Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şok Market 17-23 Nisan bebek, çocuk ve oyuncak çeşitleri. Araba ve hayvan arkadaşı 149 lira. İlk arabam 299 lira. Pilsan midilli at 399 lira. Pilsan Power Traktör pedallı 1299 lira. Sık fırlat sevimli figürler 99,95. Hot Wheels Fisher Price dörtlü oyun hamuru 59,95. Lisanslı dev sürpriz yumurta 79,95. Pilsan ilk trenim 199 lira. Lisanslı dev sürpriz yumurta 79,95. Go Kidi boncuklu takı seti çeşitleri 119 lira. Dokuzlu arabalar 499 lira. Go Kit metal çek bırak su arabalar 79,95. Ay'a gidiş seti 249 lira. Doktor seti Barbie Doktor Bebek 399 lira. Go Kit metal fırlatıcılı Monster Truck 79,95. Go Kidi uzak macerası 79,95. Uzay tipi ve astronot 119 lira. Çantalı deniz kabuğu evim 129 lira. Sihirli tatka etkinlik tahtası 249 lira. Büyük figürlü matara 720 milim 129 lira. Pixel 3D bloklar 99,95. Plastik top 50'li 79,95. Pickup truck sprey fonksiyonlu 499 lira. Yuvarlak orta boy kumbara 29,95. Pilsan rakamlı yer karosu 169 lira. Metal matara 750 milim 179 lira. Metal matara 500 milim 149 lira. Lüks tavşan matara 650 milim 129 lira. Tavşan matara 550 milim 129 lira. Kılıflı geyikli matara 600 milim 99 lira. Winwood ahşap minderli ikili plastik çekmeceli raf 599 lira. Rakamlı boyama tuval set 99 lira. Pilsan Master çalışma masası 799 lira. Pilsan Mini Bull Tak Top 99,95. Çıngıraklı top 79,95. Sevimli köpek balığı 349 lira. Soft aktivite halkası sevimli hayvanlı 149 lira. Beşikte ağlayan bebiş bebek, ranzada ağlayan bebiş bebek 199 lira. Geveze telefon Fisher Price 399 lira. Anne ördek ve yavruları 99,95. Uyku arkadaşım fil 249 lira. Müzikli davul 299 lira.
Volkidi Glisiflonlu Bultak araba 249 lira. Pilsan mini arabalar altılı 99,95. Pilsan eğitici klozet kedi ve köpek 399 lira. Yürüyüş arkadaşım 99,95. Sevimli ördek kule 99,95. Orman hayvanlarım oyun havası 299 lira. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kataloglardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.